Ya kardeşim bir git başımdan. Nesin sen ya? Bir yürü. Asla olmaz. Ya bu roketlerim bana hiçbir şey yapamaz bu arada. Öl. Titanlar neredesin? Titanların yerini biliyor musun? Bilmiyorum ama ama tek bildiğim şey senin öleceğin. Ya aynen kanka. Al lazerimin tadına bak. Aa! Ne sıkıyorsun lan? Gel bakayım sen. Yani bu kadar kolaysın. Bu kadar kolaysın, gelmişsin bana burada meydan okuyorsun oğlum, ben Titan Clockman. Ben Speakerman'le karıştık ama olsun. En son burada bir konuşma vardı aga. Konuşuyordu. Bir tane Large T V Man, bir tane bir tane bir tane Plungerman. Ya bir tane değil. Bir tane Large, bir tane T V Man, bir tane kameraman, bir tane daha kameraman. Burada bir tane T V Man'le ilgili konuşuyorlar. Acaba hangi T V Man? Neyse ben bizimkileri bulmaya çalışayım valla. Nerede oldukları hakkında hiçbir fikrim yok. Oh, neredeyim ben? En son bir dakika, neresi burası? Naber Sim T V Man? Lan a, Profesör Tuvalet. Sen, sen ne alaka? Bak yanımda kim var? T V Woman. T V Woman'ı bana geri ver. Ne oldu, T V Woman'ı Woman'ı mı istiyorsun? T V Woman'ı vermezsen seni pataklarım. Eğer beni pataklarsan da ben de seni, ben de T V Woman'ı asla parazitten çıkartmam. Uf, lanet olsun. T V Woman'dan ne istiyorsun seni lanet profesör? T V Woman güçlü bir T V Man olduğu için onu kendi tarafıma çekmenin güzel olacağını düşündüm. Peki ya sen nasıl düşündün? G-Man, G-Man'in klonuna bir emir verdim. Ve o da onu ve bu da onu oraya getirdi. Yani daha doğrusu ışınladı. Demek ki onu dövdüğümüzde yok olmuştu. Onun bedeli Jimmy'nin klonu mu? Evet, ona emir verdim ve o onu buraya ışınladı. Ve Titanlar seni bıraktı. Öldüğünü düşündü. Ama sen sadece bayılmıştın, ölmemiştin. Ve biz de onu bildiğimiz için seni aldık ve karargahımıza, işte bölgemize getirdik. Bölgemizi beğendin mi? Sizin bölgeniz yemyeşil ve bizimki de karlı. Burada seninle kar topu oynayabiliriz istiyorsan. Ne, ne diyorsun be sen? Seni döverim bak. Hadi ama sen de biliyorsun beni dövemezsin. Ben senden daha güçlüyüm. Ben lazer atabiliyorum. Peki ya sen? Işın bile atamıyorsun. Sen gerçek bir T V man değilsin. Ben T V man'im. Anladın mı seni pis yaşlı ihtiyar? Kes sesini. Yoksa T V Woman'ı sana asla vermem. T V Woman neden konuşmuyor? Konuşma iznini aldım çünkü. Ne diyorsun be sen? Konuşamaz mı şimdi? Konuşamaz. Anca ben istediğim zaman konuşabilir.
T V Woman. T V Woman. Hadi ama T V Woman. Eh, sana diyorum. Sana diyorum. Ben izin vermeden konuşamaz. Titanları çağıracağım. Ne? Bunu yaparsan T V Woman'ı asla parazitten çıkarmam. Ve Titanlar T V Woman'ın bize ihanet ettiğini düşünür ve onu patlatır. Merak etme. Şimdiden çağırdım bile. Nasıl çağırdın lan? Nasıl çağırdım seni alakadar etmez. Eğer bana bir şey... Ah, T V Woman onu dur. Ne oldu? Seni öldürmem için bir sebep söyle. Buraya Titanları çağırmışsın. Titanlar gelmeden önce buradan kaybolmamız lazım. Ya da lan ben çok güçlüyüm. Lazerlerim de çok güçlü. G-Man'in bir tane G-Man klonu alırım yanıma. Titanlar var. Neyse. O zaman ben gideceğim ve kendime başka bir kend-, kendime benzeyen başka bir klon alacağım. Dur. Ve ona seni öldürmesini söyleyeceğim. Ne dur diyorsun? İki kere dur diyorsun. Neden biliyor musun? Neden? Birazdan T V Woman seni öldürecek. Sevdiğin kız seni öldürecek dostum. Asla. Çünkü eğer bana bir şey yapmazsan Titanların buraya gelmesini engellerim. İnanmıyorum. İnanmazsın, inanma. Arkana dönersen seni parazitlerim. Ya beni de parazitleme artık. Zaten T V Woman'ı parazitledim. Ben normal bir T V Man'im. Hayır, sen normal bir T V Man değilsin. Neyim? Sen Sim T V Man'sin. Ya sen de yaşlı bir bunaksın. Ama tüm Skibidi tuvaletleri ben yarattım. Ne? He, Skibidi tuvaletlerin yaratıcısı benim. Has. Ama bunu diğerlerine söyleyemeyeceksin çünkü öleceksin. Asla. Neden? Sesi duyuyor musun? Ne sesi lan? Titan sesi. Hastir. Ne sandın? Ya konuşmuyorsun oğlum. Sadece izle ve gör. Titanlar merak etme. Sen Titan çağırdıysan ben de iki tane Jimmy'nin klonunu çağırdım. Hadi bakayım kim daha güçlü göreceğiz. Dostum çok kalabalık gözüküyorlar. Evet, Titan T V Man ama biz Titanız yani onları kolayca yeneceğimize inanıyorum. Ben de Titan Clockman. Ben de. Hey T V Man. Efendim. Eğer ölürsen merak etme. Savaştan sonra seni alacağız. Titan Clockman seni alacak. Ve eğer Titan T V Man bayılırsa, yani ölmeyecek merak etme. Bayılırsa bil ki karargahımıza ışınlanmıştır. Karargah o ne ne?
Ya işte base'imizi ışınlamıştır yeşil bölgeye. Onu orada parazitini çıkaracaktı. Çıkaracağız. E, ölürsek merak etme. Sen asla ölmezsin. Bunlar seni öldürecek kadar güçlü değil. Ne? Öncesini bayıltırlar işte. Bak lan o bilim adamı gerçek miydi? Ee, galiba. Bilmiyorum. Çok gerçekmiş gibi konuştu. Hepsi öldü. T V Woman. T V Woman imha et. İmha derken bayılt işte, sonra base'e götürelim. Tamam. Devam onu. Tamam. Base'e ışınla. Nasıl ışınlıyor? Ya bas o tuşa. Verdim. Bastım. Ya ışınlanmadı. Işınlanır birazdan. Sakin. Bak ışınlandı. Başka bir yere gitmedi değil mi? Yok merak etme. Base'e gitti. Tamam o zaman bizim işimiz bu kadar. Sen, sen kullanma, sen burada skibi, ba başka skibi tuvaletleri öldüreceksen öldür. Ben gidiyorum. Tamam. Ben başkalarına ilgileneceğim. Biraz da team benle konuşurum artık. Şöyle gidelim. Ya da ben de mi kalsın? Ben de kalacağım. Dur ben de geliyorum. Ne? Niye geliyorsun? Hani gidiyordun? Yok be, skibidi tuvalet gebertmek gebertmeyeli uzun zaman olmuştu zaten. Geldim. Hadi. Nerede skibidi tuvaletler? Gelirler birazdan. İnşallah. Bir ses duydum. Duydum. Ne sesi? Bilmiyorum. Galiba skibidi tuvaletler geliyor. Ama o kadar böyle büyük bir ses değildi. Ya, aha ben de duydum. Kesin normal skibidi tuvaletler geliyorlar. Bence de. Kanka bir sürü skibidi. Bil bakalım ne yapacağız. Hadi yapalım şu işi. Aa yazık lan. Dalıyorlar. Team, Team ben yaralanırsam merak etme seni ışınlarım. Tamam abi. <laughs> Tamam abi dedi öldü ya. Kanka bunlar güçlü. Ne güçlüsü? Aga sen tabii uzaktan savaşıyorsun. Yardım et azıcık. Oğlum onlar normal. Ama bunlara yeni güçlendirme yapmışlar. Adam sade lan. Ne roketi var ne şeyi, bak patlıyorlar. Doğru lan. Biraz abartmışım galiba. Şöyle azıcık yumruk lan, gökyüzüne uçuyorum. Ya bu neden olmuş? Lan Titan Clockman nasıl ölüyorsun ya? Neyse. Hallettik. Evet biraz azizlik oldu ama ondan ondan bir şey olmaz. Ama sen nasıl bayıldın? Ben de bilmiyorum ya. Neyse hadi gel gidelim. Hadi.